Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Picsart'tan Toca Life World'u arkadaşlar yapacağız. Yani karakter yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. İşte önce şöyle beyaz bir tane. Bu arada fazla fazla reklamlar giriyor. <laughs> Ben bunu istememiştim. Arkadaşlar bu arada ben bunu yaptım. Ben yani gerçekten çok güzel yaptım. Şimdi ha ha ha. Bu olsun. Şu an. Şimdi bunu fazla çıkartmaya gideceğim. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu Toca Life karakteri arkadaşlar yapacağım. Şimdi Toca Life karakteri bulmaya çalışacağım. Bakalım. Güzel bir tane bulmaya çalışıyorum. Bu arada yapacağım arkadaşlar. Olsun. Arkadaşlar. Şimdi buna elbise bulacağız daha. Şimdi bir tane elbise bulacağım yani. Ay bu çok güzel. Ben bayıldım. Ay arkadaşlar benim böyle bir üstüm olsaydı var ya. Çok güzel oldu. Şimdi bunun bir dakika, ayakkabısı var mı ya? Yok, o yüzden <laughs> ayakkabı giydireceğim. Ama ayakkabı giydireceğim ama çok büyükler. Biraz küçültelim dedim ama biraz büyütelim bunu. Evet. Yine. Tamam. <laughs> Şunları silelim mi? Şunları şimdi.
Şimdi şu an burada bulacağım bir şey yok. Şimdi bir de toka istiyorum. Güzel bir başına geçirelim. Çok güzel olur. Bak buldum. Niye olmasın? Ay ben bu kombine bayıldım. Ağlayacağım. Ay çok güzel. Neden olmasın böyle bir güzel kombin ya? Arkadaşlar çok güzel bir kombin ya. Bakın. Gerçekten çok bir şey. Şimdi galerimi kaydettim. Ay ben birinci kombinimize bayıldım. Şimdi bir bakalım. Ay bu neydi? Çok hoş değil miydi birinci kombinimiz? Bakın. Çok hoş hoş da arkadaşlar. Şunları şimdi kapatacağım. Burada düzenleyeceğim. Ama arkadaşlar ben de çok pis pis oynamıyorum zaten. Ay yüzüme geldi. Parfüm yüzüme geldi. Şu an gözüme geldi. Şimdi kalem kullanıyorum normal. Beyaz. Şimdi şunun şuralarını kapatmak için elimden geleni fosforlu kalem kullanalım. O hiç olmaz. Metin. Normal kalemi kullanalım. Ay battı çıktı. İptal. Hı. Pinterest'ten. Ay Ibis Paint'ten yapacağım. Ibis Paint. Ne işimize duruyor arkadaşlar yani. Şöyle çok biraz büyütelim, tamam. Yani burada da güzel bir anımız olur yani arkadaşlar.
Ay fırçaya bak. Ay çok küçük. Deli ya. Bir yumuşağı verelim. Ay biraz tek büyüdü. Şimdilik işimizi görür ama ben bununla konuşurum ben. Şöyle arkadaşlar burada şeyler vardı. Bir dakika. Bunları alacağım sadece. Ay, çok hoş oldu. Şuradaki gözünü de yapacağım arkadaşlar. Gözünü de yapacağım. Gözündeki kalpleri falan götüreceğim. Cetveli nerede? Şimdi evet. Şimdi siyah alayım. Şimdi cetveli sil oldu biraz şey oldu ama maalesef. Ay şu an şey olmadı. Şimdi cetvelle bir dakika. Ay, birisi küçük birisi büyük olmasın ama. Tamam. Sil cetveli. Tamam hadi git git. Evet. Ay birisi küçük oldu birisi büyük oldu. Büyütelim o zaman bunu. Ne yapalım arkadaşlar? Olmadı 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 olmadı. Ay. Rezil rüsva yaptım kızım ben bunu. Ama ne olacak ki birisi küçük olsun. Olmaz olmaz. Biraz buradan sileceğiz. Mecburuz. Ay silmek de yok kardeş.
Aa, ben batırdım, çıkarttım. Sileceğim bunu. Tamam. Siyah kullanacağım. Cetveli sileceğim. <gasps> Olmadı. Olmadı. <gasps> Şu an çok gerginim ama. Çok gerginim. Olmuyor. Olmuyor. Tamam. Hadi cetvel sen git hadi. Biraz oldu. Ay çirkine benzedi. Vallahi kızım yapabileceğim bir şey yok artık. Şimdi şöyle bir çizgi çekelim. Huy olmadı. Yani bu çok güzel oldu bu arada. Küçük oldu, ay büyük oldu. Vallahi arkadaşlar artık <laughs> yapabileceğim şey olmuyor ya. Hiç gözlerine karışmayacaktık biz. Gözlerinin eski yerine katacağız. Evet. Şimdi bu kadardı videom. Beğenirsiniz, beğenmeyi unutmayınız. Sizi çok ama çok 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 seviyorum. Bye bye.